Merhaba arkadaşlar. Yine bir e, ürün tanıtım videosuyla, el feneri tanıtım videosuyla karşınızdayım. E, bu hafta içi video yayınlayamadım. Hem e, işlerim gerçekten çok yoğundu. E, hatta yani geçen pazar çalıştım. E, iki haftadır çalışıyoruz. E, nasip oldu böyle biraz. Azıcık da rahatsızım. E, sesimden de belki anlaşılıyordur. Kusura bakmayın, elimden geldiği kadar yüksek sesle konuşmaya çalışacağım. E, biraz e, yoğunluk e, bizi bu hale getirdi ama e, elimden geldiğince de yine sizi fenersiz bırakmak istemiyorum. Harika bir fener var elimde. E, yani değişik bir e, okunuş var. Yani Cyansky olarak okuyorum ben. E, yazım şekli farklı. High Performance Tactical Flashlight, yani yüksek performanslı taktiksel el feneri diyoruz. K üç modeli ve versiyon iki. Bunun versiyon bir de var. Farklılıklardan bahsederim. Aslında hiçbir farklılık yok. Sadece lümen güncellemesi yapılmış. Ondan da bahsedeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi Cyansky K üç V iki aynı bu şekilde bir kutuda geliyor. Ee, şimdi fener çok o, iyi bir kutuda gelmiyor. Şu şekilde baktığınız zaman kabı falan vesaire iyi değil ama fener marka değeri olarak yüksek. Ee, biraz heyecanlı anlatmayabilirim ama aslında heyecanlıyım bu fener için. Gerçekten çok güzel bir fener. Birazdan karşılaşacaksınız, birazdan anlayacaksınız. Ee, daha iyi bir kutuda gelebilir miydi? Evet, bence daha iyi bir kutuda gelebilirdi. Fakat böyle bir kutuyu tercih etmişler. Şimdi fenerimizi ben bir de bilinçli olarak e, yeşil renk seçtim. E, kalitesinden vesairesinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Kutu içeriğini bir görelim. Bakın kutu içeriğinde e, yeterli kalitede diyebilirim. Müthiş bir kalitesi yok ama yeterli kalitede bir e, kılıf ve e, standart e, mol bağlantısı yok ama standart yine kemer takma bölgesiyle birlikte bir kılıf geliyor. E, çok kötü değil ama e, çok da iyi diyemem kılıf için. E, onu bir kenara koyalım. Şimdi içerisinden gördüğünüz gibi lanyard'ı, yedek o-ringleri ve yedek taktiksel tuşunu da koymuşlar. Bu da beğendiğim bir özellik olmuş ekstra olarak. Bu da güzel arkadaşlar. Burada yine bir Type-C kablo var. Standart olarak fenerimizi kablosunu şöyle gördüğünüz gibi zaten birazdan size göstereceğim ne şekilde şarj olduğunu, şarj edebileceğiz. Evet, burada e, gördüğünüz gibi neyimiz varmış? Yine bir garanti kart diyor. Tabii biz bunu yurt dışından aldık ve kullanıcı kılavuzu. Şimdi ne yapalım? E, şöyle bir ortalığı temizleyelim. Temizledikten sonra da devam edelim. Evet, geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fenerimiz e, rengi çok güzel. E, Boyutları tam bir e, taktiksel fener boyutuyla geliyor karşımıza. Bakın taktiksel tuşumuz ve yan tuşumuz da birlikte geliyor. Burada bir klipsimiz var. Burada da yine güzel bir özellik olan bakın e, sağlam çelik bir bazel. Bazelin üstünde zirkonyum seramik toplar. E, bunu da eksik etmemişler. Emin olun e, kasa kalitesi sizi aşırı derecede tatmin edecektir. Özellikle bu bazel kısmının, bu kafa kısmının bir e, ağırlığı, bir kalite hissiyatı çok çok üst seviyelerde, bunu söyleyebilirim. Evet, boğazımda birazcık problemli, kusura bakmayın. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi S F T kırk L E D var içerisinde. S F T kırk L E D bildiğiniz gibi bizim atım canavarımız. iki bin lümen güç veriyor. iki bin lümenlik gücü de güzel bir reflektörleme ile neler yaptığını zaten birazdan hep beraber göreceğiz. Fener genel anlamıyla bu. Şimdi fenerimizin piline de bakalım. Evet, yine pil koruyucumuz. Şöyle pilimizi çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine kendi markasının bulunduğu beş bin miliamperlik iki bin yirmi bir yedi yüz pilimiz arkadaşlar. üç nokta altı voltluk bir pil ve üzerinden şarj edilebiliyor. E, kapalı kutu olması fenerin güzel, taktiksel fener. Zaten yine bahsedeceğim, I P altmış sekiz iki metre suyun altına dayanıklı vesaireleri var. E, tam kapalı kutu olması benim adıma daha da hoş bir olay. Şimdi gelelim fenerimizin pilini de taktıktan sonra e, fenerimizin modlarına nasıl bir mod veriyor. Bunu da bir evet oturtturdum. Bakın kalitesi belli. Çok rahat bir şekilde takılıyor. Hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Burada da ben çıkartmadım. Burada da yine Cyansky'ın şöyle bir ufak e, kağıdı var. Bakın arkadaşlar şimdi <clears throat> fenerimizi şöyle bir açıyoruz. Bıraktığımız lümen neyse zaten o lümende e, açılıyor. Şöyle baktığımızda şu an e, ben yine ekrandan da birazdan yansıtırım ama şu an arkadaşlar e, otuz lümen, bastığınız yüz elli lümen, bastığınız dört yüz elli lümen, bastığınız iki bin lümen turboda, bir daha bastığınız düşüyor. Hangi lümende bırakırsanız o lümende hem momentary yapar hem de tekrar açtığınızda o lümende devam eder. Şimdi ben iki bin lümende kapattım ve iki bin lümende bakın neler yapacak. Momentary'yi rahat bir şekilde çok güzel, yani tuş hissiyatı da fena değil. Çok rahat momentary yaptırıp basmak istediğinizde de bastırıyor. Onda en ufak bir problem yok. Bir de e, arkadaşlar fenerimizin e, iki lümen eko modu var. Burada yan tuşa basaraktan açtığınız zaman böyle iki lümenlik bir mod da veriyor. iki lümen ne işinize yarar derseniz e, güzel bir atım var ama e, ya dediğim gibi e, saatlerce ki dört yüz saat birazdan bahsedeceğim. Bu şekilde yandığı söyleniyor. beş bin miliamper bir pil içinde çok normal. Ayrıyeten açıkken arkadaşlar fenerimiz böyle yine modlarla uğraşırken uzun süreli bastığımızda da strobe yapabiliyor. Yani strobe'u keşke Arka tuşa koysalarmış, çift tuş yapmamışlar. Tek tuş ama en azından çift basmayla, çift yarım basmayla strobe yapsalarmış daha iyi olurmuş. Benim gözümde fenerin tek handikapı o. Ama bakın e, yan tuş, e, arka tuş efektif, yani e, açılmadığı sürece e, çalışmıyor. Yani bu bunlara daha güzel çözümler bulunabilir. Bulan firmalar var. Yani yan tuşla kullanmak istediğinizde yan tuş, arka tuşla kullanmak istediğinizde arka tuşla kullanabilsek daha iyi olacaktı. Ancak sadece bu fenerle mi alakalı, birçok fener markası maalesef birbirlerinden bağımsız yapmıyor bunu. Burada da onu gördük. Ama fenerin atımı zaten sahaya çıktık. İstediğim bir yerde olmadı. Saha dediğim gibi rahatsızlık, zamansızlıktan dolayı İstediğim bir yerde olmamasına rağmen sahada zaten gücünü göreceksiniz. Ee, bir de altmış F P S ile çektim. Karanlıklaştırdım iyice. Emin olun benim gördüğüm e, sizin gördüğünüzden çok daha parlak. Onu da şimdiden belirtmek isterim. Şimdi ben e, ekrana yine e, yansıtayım arkadaşlar. Dediğim gibi otuz lümende fenerimiz e, altmış altı saat çalışıyor. E, yüz elli e, lümende on altı saat, dört yüz elli lümende dört buçuk saat, iki bin lümende iki saatlik bir pil ömrü sunuyor bize. iki lümende de e, gördüğünüz gibi dört yüz saat veriyor ve strobe yapıyor iki bin lümende. E, fenerimizin boyutlarına gelirsek e, yaklaşık olarak yüz elli üç nokta altı milimetre boyu, e, kafa çapı dört milimetre, dört, kırk milimetre, e, genişliği yirmi beş nokta dört milimetreden bahsediyor ve yüz otuz iki nokta iki gram pilsiz ağırlığı var. E, ağırlığı çok e, iyi. Hatta kafaya göre, yani kafa tarafı biraz daha ağır basıyor. E, elinizde oturduğunuzda kafa tarafında bir ağırlık hissedebiliyorsunuz. E, bunda çok aman aman bir problem yok açıkçası. E, şimdi arkadaşlar fenerimizde ben kendi ölçümlerime gelmek istiyorum. Gördüğünüz zaten yedi yüz metrelik bir ölçüm veriyor. E, ben ne ölçmüşüm derseniz e, bakalım fabrika verisi yüz yirmi dört bin altı yüz dokuz kandela ve yedi yüz metre diyor. Burada bir ölçüm yanlışı olabilir onlarda. Çünkü ben yüz yirmi üç bin yedi yüz elli kandela buldum ve bu da yedi yüz dört metreye tekabül etti. Yani fabrika verisini direkt tutturabildi ki ben bunu tahmin ediyordum arkadaşlar. Ve sahada neyle biz e, test ettik derseniz e, M H pardon özür dilerim Jetbeam e, M otuz yedi Crossbow'la test ettim. Elimde şu an ona yakın o vardı. E, Crossbow'da işte gördüğünüz gibi üç yüz kırk metrelik ve üç yüz yetmiş metrelik atımları var. E, kapışma şansı yok ki Crossbow üç bin lümen. E, zaten e, testte göreceksiniz geniş açıda e, etrafı Crossbow çok güzel parlatıyor. O da ayrı bir konu diyebilirim. Şimdi fenerimize geldik. E, fenerimizin bir de e, özelleştirilebilir e, halleri var. Bu nedir? E, birçok ekipman var. Şimdi bu ekipmanları da ben e, yansıtayım. E, görün. Orada e, okuduğunuz bir e, ekipman var arkadaşlar. Şimdi ne var? G M sıfır iki tüfek bağlantı aparatı. Ardından R S sıfır iki e, tüfek, yani tetik, harici tetik. Şimdi gelelim bakalım nelerimiz varmış. Bakın arkadaşlar elimizin altında Gördüğünüz gibi burada biraz parlama var ama R S sıfır iki tüfek tetiği arkadaşlar. Bunu şöyle güzelce açmak istiyorum. Ee, bizim arkadaşlar, avcı arkadaşlar, e, soruyorlar. Bunları çok merak ediyorlar. Bakın gördüğünüz gibi buradan bir alyan çıkıyor. Bu alyanla buradan, e, neye oturtturabiliyorsunuz? <clears throat> Picatinny Rail'e, Picatinny Rail'e çok rahat bir şekilde oturan, zaten burada özelliklerine yirmi bir yedi yüz pil için işte yine alüminyumdan üretilmiş T altı bunları bize söylüyor. Bakın burada, e, bütün özellikleri de var arkadaşlar. Bunu Picatinny Rail'e istediğiniz şekilde bakın açıp kapataraktan, e, oturtturabiliyorsunuz. Burayı da fenere bağlıyoruz. Şimdi fenerimize bağlayalım, bir de bunu görelim. Şimdi muhtemelen, e, herkesin ilgisini daha da çok çekmiştir diye düşünüyorum. Fenerimiz biraz da gürültülü. Şöyle bir bağlayalım bakalım arkadaşlar. Ben rahatça bağlamaya çalışıyorum. Evet, biraz yukarıdan bağlayayım da gürültü çıkmasın. Maalesef aynı renk bulamadım. Keşke, e, yeşilini de <laughs> bulsaydım, çok daha güzel olurdu. Şimdi bakın, e, tüfek aparatımız bağlı. Şu alt tuşa arada bir, e, derinlik farkı var, yükseklik farkı var fark ettiyseniz. E, bu da, e, hangisinin hangisi olduğunu bilin diye. Bakın momentary ve gram ses yok. Bakın tuşta ses yok. Anlık olarak ve çok sağlam. Bu diğer işte ben, e, Trustfire'la da, e, biliyorsunuz tetikli denedim. Farklı tetikli, e, fenerlerle denedim bu şekilde ama bunun, e, kalitesi çok farklı. Bakın hem ses yok hem de ciddi kalite veriyor. Üstteki tuş ne derseniz üstteki tuşta da açabiliyorsunuz arkadaşlar ama modlar değişmiyor. Yani sürekli iki bin lümeni veriyor. Üstteki tuşta da momentary yapıp çekebilirsiniz bu arada. Bastığınız anda da sürekli gördüğünüz gibi, e, fener açık kalacak. Ama burada da anlık olarak basıp basıp fenerimizi kapatabilirsiniz. Böyle de güzel, e, modları var, e, fenerimizin. Şimdi bir aparata daha geleceğiz. Ondan önce de şunu da söylemek istiyorum. Fenerin, e, eksi otuz derece ile artı elli derece arasında çalışma, e, payı var. Bu da güzel. Genelde kırk derece işte, e, yirmi derece olabiliyor ya da altmış derecelerde olan da var ama güzel bir çalışma sıcaklık aralığı var. Şey anlamında, hava anlamında. Dedim, anlatmışımdır, I P altmış sekiz sertifikasına sahip, e, drop düşme testinde de iki metrelik bir, e, güç sunuyor bize. Şimdi bir de neyimiz var arkadaşlar? G M sıfır iki. Yine bunu da sizler için direkt aldım. Görün, görün istiyorum artık. E, bunlar var. Alınabilir. Hoşunuza giderse de kullanabilirsiniz. Bakın.
Yine bunların benzerleri var arkadaşlar. E, piyasasında satılıyor ama e, inanın ben buna iyi para verdim şey anlamında. E, onu siz de iyi para verin. Hani e, elli liraya, yüz liraya ya da yetmiş beş liraya satılanları var. Direkt Cyansky'dan alırsanız bunun kalitesini o şekilde görürsünüz. Bakın bu buna uygun olarak klipsi çıkartacaksınız buradan. Bunu buraya geçireceksiniz. Şu an için ben bunlarla gerçekten fazla uğraşamam. Ee, ama e, kalitesi burada çok önemli. Şıkır şıkır oynadığına bakmayın. Buradaki alyanlarla birlikte verilen, yanında verilen alyanlarla birlikte sıkıştırdığınızda yine Picatinny raylı e, tüfeğinize e, çok rahat bir şekilde oturacaktır diyorum arkadaşlar. Ve şuradan da sıkıştırmalı. Taktıktan sonra bu şekilde sıkıştırarak da e, rahatça işinizi görürsünüz diyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu ürünlerin, ürünün de, yani bu fenerin de geliştirilebilirliği, özelleştirilebilirliği olması ayrı bir güzellik olmuş. Anlatmadığım bir şey kaldı mı açıkçası bilmiyorum. Kaldıysa da e, yine yorumlarda bahsederiz. Ha, bir de şunu söylemek istiyorum aklımdayken. Ne dedik? yirmi bir yedi yüz pille çalışıyor. Ama ayrıca şimdi ekrana yansıtayım. on sekiz altı yüz elli pil takabiliyorsunuz. İki tane <clears throat> pardon, iki tane on altı üç yüz kırk pil takabilirsiniz. İki tane C R yüz yirmi üç A pil de takarak bu feneri çalıştırabilirsiniz. Yani e, fenerin böyle güzellikleri de var arkadaşlar. E, sizi yarı yolda bırakmamak için e, birçok şeyi fenerde gerçekten e, doldurmuşlar diyebilirim. E, şimdi sahaya gidelim. E, bu fener için daha güzel bir saha seçmek isterdim ama ve lakin dediğim gibi e, istediğim bir e, yoğunluğumdan dolayı, benim dışımdan gelişen yoğunluktan dolayı e, kırsala çıkamadım. Biraz da rahatsızlık var derken, ama şuna emin olun, orada da anlattım size. E, fenerin atımı, gücü, e, kalitesi muazzam arkadaşlar. Bu feneri tabii ki ucuz değil, biraz pahalı bir fener ama her türlü tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sahamıza geldik. Biliyorsunuz e, zaten anlattım, biraz da rahatsızım. Ama sizi e, fenersiz bırakmak istemiyorum. O yüzden istediğim bir bölge değil. Ama e, yine de e, bu harika feneri gücünü görün diye hem de altmış F P S'de çekiyorum ki e, alan karanlık, altmış F S P'de e, karanlıkta bile gücünü görün istiyorum. E, Cyansky K üçün ve e, tabii ki versiyon ikinin. Şimdi iki bin lümende bakın patlatacağım. Yani zaten e, şurası yüz yirmi yüz otuz metre, karanlık ağaçlar vesaireler. Yani bu fener için yüz yirmi metreler, yüz otuz metreler gerçekten sorun edilmeyecek kadar iyi diyebilirim size. Şöyle tuttuğumu da görün. Hiç e, dert edilmeyecek kadar iyi bir e, başarı sağlıyor. E, yani abartsam ki yan tarafa çevirip de şöyle uzak bölge evleri de çekmek istiyorum size. Bakın.
Zaten parlamasını buradan siz de fark ediyorsunuzdur. İnanılmaz bir atım gücü var. Bu fener eğer elimde kalırsa ki, e, emin olun bakın şuradaki cami minaresi rahat üç yüz elli metre. Bu fener elimde kalacağını sanmıyorum ama elimde kalırsa daha iyi testlerini de yapmak istiyorum. Sadece, e, benim tecrübeme güvenirseniz, e, şunu söyleyebilirim. iki bin lümenle yedi yüz metrelere dayanan bir atım, e, veriyor. E, kasa kalitesi vesairesine zaten bahsettim. Yine dediğim gibi sesimin kusuruna bakmayın. E, çok rahat değilim. Yoğun bir hafta sonuydu. Yoğun bir haftaydı. Hafta sonu benim için gelmedi. Pazar dahi çalıştım. Şimdi, e, crossbow açtım. Gördüğünüz gibi. Yani crossbow dağınık atıyor. Crossbow'un gücü belli. E, üç bin lümen. Yani geniş alanı çok güzel aydınlatıyor. Önünüzü çok güzel aydınlatıyor. Bakın harika bir aydınlatması var. Ama toplu halde spot ışığı, e, yaymadığı için bu güç genişe veriliyor. E, seveni var, sevmeyeni var. Şu an üç bin lümeni görüyorsunuz. üç bin lümende Jetbeam M otuz yedi Crossbow'da böyle. E, ben bu atışları daha çok da se- seviyorum aslında. <laughs> Gerçekten hani, e, uzun atımı sevenler var. Arama tarama için böyle geniş atımı da sevenler var. E, herkesin tabii ki takdiri, sevgisi farklı olabilir. Bunu da şöyle binalara tuttuğumda belirli mesafelerdeki binaları bunun da gösterdiğini bu şekilde göreceksiniz. Yani M otuz yedi Crossbow'da, Jetbeam'de çok başarılı bir fener. Ama ve lakin, ama ve lakin burada bulunan Cyansky K üç müthiş bir atıma sahip. Bakın aradaki parlaklık farkını gördünüz. iki bin lümene üç bin lümenin farkı var ama orta spotu müthiş bir şekilde atıyor. Yani neredeyse <laughs> akasyaya vuracak diyebilirim size. Ee, çok güzel bir spot nokta topluyor. Harika bir taktiksel fener olmuş arkadaşlar. Zaten momentary'yi gördüğünüz gibi müthiş bir şekilde yapıyor. Evet, bu, bunu çok fazla uzatmak istemiyorum. İnşallah elimde kalır ve size daha iyi, daha rahat yerlerden de, e, testlerini sunarım. Ama, e, benim tecrübeme birçok arkadaş güvenir. E, fener biraz pahalı, ucuz değil. Kasa yapısı, e, atımı, iki bin lümeni, pili, e, ısınmasının standartlığı, her şeyle muhteşem bir fener olmuş. E, K üç. E, W, tabii ki burada versiyon iki unutmayalım. Bunun versiyon biri var, bin altı yüz lümen anlatmıştım. Bu versiyon iki. Cyansky K üçü, e, gerçekten çok beğendim. E, bir taktik fener olarak biliyorsunuz işte tetik mekanizması vesaire, tüfek askı aparatı derken her şeyle bir bütün, e, müthiş. O kadar söyleyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan sesimin kusuruna bakmayın. E, başka videolarda daha iyi olacaktır. Görüşmek üzere.